Evet, herkese merhabalar. Bugün Scorn'a yakından bakacağız. Neymiş? Adjust the brightness until the logo is barely visible. Confirm diyelim. Oha.
Wow.
Çılgın bir giriş var gerçekten. Şimdi hemen bir ayarlara girip bakalım öncesinde hangi ayarlarda oynayacağız. iki bin beş yüz seksendeyiz. A M D Fidelity'yi destekliyormuş. Onu açabiliriz istersek. Bayağı yüksek ayarlarda oynuyor zaten, açılmış kendisine. Şimdilik değiştirmeyelim bence. Böyle girsin. Bu oyunu açıkçası çok değişik yorumlar aldı. Bir böyle Alien Isolation ortamları olduğu söyleniyor. Biraz. Ama bilemiyorum. Göreceğiz şimdi. Bu adam nasıl bir şey böyle? Keşke sesini bir tık kıssaydık basmadan önce ama olsun. Oyuna girince sesini kısalım. Oha, bu adam biz miyiz yoksa?
Ba-
Be, aynen. Adam ne kadar iğrenç bir şey yalnız. Hatırladın mı sen bu oyunu demosunu? Videoları vardı böyle, herif kolunu falan şey yapıyordu. Böyle garip garip silahlar vardı.
Ha bu şey e, bayağı güzel görünüyordu ama eleştirmenlerin o kadar beğenmedi mi?
Ha ha.
Biz beğenmiştik şeyden demosu izlediğimiz şeyi.
Yani şeyi
Bu o mu acaba?
bilmiyorum hangisini kastediyorum da.
O da böyle bir uzay oyunuydu.
Hmm. Uzayda geçen böyle işte da, ne olduğunu bilmiyorsun açıkçası yani ben hikayesini falan okumadım da. Böyle bir yerde başlıyorsun işte böyle uzay değişik bir gezegende. Ama hani amacın ne, ne olduğunu bilmiyorsun.
Ortam değişiyor mu yoksa senin algıladığınla gerçekte olan ortam farklı mı? Bak aynı şekilde ilerliyorsun, sahne değişiyor.
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum vallahi. Herif aşağı düştü yukarıdan.
Mesela aslında o kadar kötü gibi değil ortam.
Hı hı. Herif bayıldı şimdi düştükten sonra da. Bakalım nasıl bir oyun. Game Pass'ten oynuyoruz bu arada biz. Oyunu para verip almadık açıkçası. Ki zaten çok kısaymış oyun. beş saat falan sürüyormuş oyunun tamam.
Hmm.
Hani
Burada şu an yüz altmış altı zloty çıkıyor. Bayağı pahalı yani.
yani Türkiye'de de demek ki bir yüz küsür lirası var bu oyunun. yüz elli iki yüzü kesin vardır yani.
Daha fazladır ya bence.
Belki daha fazladır, evet. Şu anda hala bende kontrol yok. Oyun bir de hiçbir şey söylememiş sana. Hiçbir yönlendirme yok şu oyunda. Sen buluyormuşsun her şeyi yani.
Hmm.
Çünkü böyle ufak ben, puzzle'lar varmış benim okuduğum kadarıyla.
Hı hı.
Herif bak anadan doğma başladı yani şey oyuna. Hani hiçbir şey bilmiyoruz şu anda açıkçası. Nasıl bir şey olduğuna dair.
Aynen böyle bir olayı anlatan bir cutscene falan da yok.
Hiçbir şey görmedik yani. Ha bak şu an itibaren bizde oyun.
Biraz kasıyor mu?
Yok kasmıyor baksana, bayağı akıcı çalışıyor.
O zaman adam titrek görüyor bir tık etraf.
Olabilir valla.
Bak şu an
Neymiş böyle mesela?
Yani tuşları bile bilmiyorum açıkçası. Herhangi bir etkileşim geçemiyoruz ama galiba bunda. Şöyle gidelim bakalım, hızlı yürüme var mı? Şu, biraz da şu şeye basınca hızlı yürüyor. Mekan güzel ama.
Sahne atlıyor ya. Kasıyor işte.
O zaman dur, performans alalım laptopu.
Şu anda öyle.
Belki şeyle alakalı, oyunla alakalı olabilir. Belki optimizasyonda problem olabilir. Bak şu an takıldı azıcık mesela.
Bayağı kastı, kasıyor yani. Bunda kasıyorsa yani bu bilgisayarda
Hmm.
benimkinde falan açmaz herhalde oyunu hiç.
Ya düşük grafiklerde açar herhalde. Şeyi açalım bir de, Fidelity açıp öyle deneyelim. Şu A M D'nin görüntü teknolojisi var. Bu daha düşükte miydi valla? Ya burada şey arıyorsun, balans, performans, kalite. Burada sen seçiyorsun yani daha düşük çözünürlükten upscale ediyor. Mesela performansa balansı alalım mesela, daha iyi çalışmasını bekliyoruz yani bunu açtıktan sonra.
Hı hı.
Şeye göre. Şimdikine göre. Biraz daha sanki iyi gibi değil mi? Şöyle devam edelim bakalım. Ama bir ufak...
Performansa çok daha iyi olmasını bekliyoruz.
Yani evet, performansı daha iyi olmasını bekliyoruz. Şuradan bakalım. Yani canım. Balans da hani hem kalite hem şey arasında kalıyor.
Hı hı.
Çünkü bir off oluyor. Bak mesela arkadaki grafikler zaten bir değişme oluyor. Ufak da olsa. Şu anda daha iyi çalışmasını bekliyorsun yani. Çünkü daha düşükten çözünürlüğü alıp senin ekranına uyumlu bir şekilde upscale ediyor. Yani görüntü kalitesi aslında düşüyor.
Hı hı.
Sana çaktırmamaya çalışıyor ama bence oyunda bir sorun var yani şey.
Evet.
Oyun çok stabil çalışmıyor yani. Bak mesela şurada takılıyor ki şu anda bayağı çalışması lazım.
Şuraları birazcık Returnal'a benzettim.
Evet, mekan biraz benziyor. Bu kapılar falan açılıyor mu acaba? Nasıl açılıyor ya da? Hani tuşlara bakayım bari. Hangi tuşlar varmış ya? Move forward, run, shift, sağ sol. Bak use left button'mış. Right button aim, left button
bir, iki, üç weapon var.
heal A'miş, switch bar'mış. Açılmıyor herhalde bu kapılar. Bak, bir etkileşime giriyoruz ama.
bir, iki, üçe bir bas bakalım. Bir şey.
Şu an silah yok bence. O yüzden bir şey yapamayacağız.
Silah yok.
Şöyle gidelim bakalım. Biraz hızlı yürüyeyim. Oyunu zaten oynayanlar da böyle diyor. Oyunda hiçbir şey anlatılmıyormuş yani. Öyle kendi kendine bulacaksın yani gezerken.
Biraz o da Returnal gibi. Yani onda da böyle çok kesik bir sahne görüyorsun ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorsun.
Ha. Hiçbir şey anlamıyorsun.
Ne yapacağını sana yönlendiren bir yer.
Onda da, ha.
Yani biraz şey var gerçi.
Bir düştüğün sahneyi gösteriyor.
Harita var ama sen haritayı da kendin açıyorsun aslında sürekli.
Bir de aha. Bak mesela buradan bak ha, girebiliyormuşuz böyle. Burası açıkmış.
Adamın da bak üstü böyle çıplak, üstünde sanki böyle kalkık bir şey vardı yani. Şöyle değişik bir şey giymiş gibiydi.
Bence giymemiş de o iç organları görünüyor. Yani böyle kemik falan.
Gerçekten mi? Oha.
Evet. Kasları falan.
Oha gerçekten ha.
Sanki.
Ben o kadar şey düşünmüştüm. Bu neymiş böyle ya? Yani bir şey yapıyor. Adam bayağı perişan olmuş yalnız. Oha, bir şey takıldı eline.
Zaten hiçbir yerin kalmamış. Ne sokuyorsun elini bacağını ya?
Bak bir şey takıldı eline. Oha.
Hmm. Oo.
Silah gibi bir şey aldık. Bak bıçak gibi bir şey bu herhalde.
Hı hı. Bire falan bas bakalım onu. İki, üç falan.
Bu kadar, başka bir şey yapamıyoruz. Mekanlar bayağı güzel yapılmış ama. İçerisi şey güzel yani. Böyle bir gerçekten farklı bir yerde olduğunu hissettiriyor sana.
Ya kasmasa çok kasıyor oyun ya. Çok takılıyor.
Ya bilmiyorum, bence çok o kadar takılmıyor şu anda ya.
Bence çok takılıyor.
Bir Hayır, o biraz şeyle alakalı.
Titriyor oyun yani sürekli.
Ben mouse'u oynatıyorum yani, onunla alakalı bence biraz. Gamepad'deki kadar. Bak burada bir şey var.
Durduğun yerde de titriyor.
Use direction use. Bu neymiş? Bak diğer kol.
Hı, bak şu işaret yüz işaretiymiş.
Hmm. Bak öteki koluna da bir şey taktı. Orası mı açılıyor? Ha, bunu biz mi açıyoruz? Bir dakika. Sağ sol yapıyoruz. Ne yapayım? Bunu mu basayım sana?
İkisini de açıp basacaksın.
Bunu açtık.
Diğerini de aç. Şimdi bas.
Ha, kapıyı açıyoruz böyle. Exit. Sağ klik ile açılıyor.
Koş.
Bak kapı kapanmadan geçtik. İlginç bir mekan.
Uzaylıların tapınağı.
Aynen, uzay tapınağı. Şöyle de oyun sesini bir tık kısalım. Belki sesimizi engelliyor olabilir. Şuradan Master Volume'u yarıya falan alalım. Ya bakalım olmuş mu? Olmuş. İlginç yani şey. Ama çok stabil çalışmadığını söyleyebiliriz yani şeyde. Belki de hani bizim grafik kartıyla şey mi, uyumlu mu değil çok. Biraz Alien var tasarımlar var ama böyle, değil mi?
Yani bir tık.
O
Alien'ın ortamı bu bir gemide geçtiği için daha teknolojik falan. Bu biraz daha
ya Alien'ın kendisine benziyor bence. Alien'ın hani nasıl diyeyim?
yaşadığı ortam gibi.
Ha, onun evi gibi sanki hani. Anladın mı? Ne oturacağız, ne yapacağız ya?
Bir şey yapılmıyor mu acaba?
Use işareti çıkıyor aslında ama.
Basıyor mu? Bir şey olmuyor.
Her şey içi dolu çıkmıyor. O zaman kullanılmıyor demek.
Şurada bir kapı gibi bir şey var. Buradan mı gelmiştik biz ya?
Mm-mm.
Bunu kullanamıyoruz. Burada bir kapı açtık başka.
Gene koşacak olabiliriz belki.
Bu açılmadı tam. Şu neymiş?
Onunla falan bir şey yapıp sıkışacak herhalde bir şey.
Şunları açtı. Belki şimdi mi açacağız? Bırakınca düşüyor ama onlar.
Şu önde bir şey var.
Bu mu? Buraya bir şey falan koyacağız bence.
Olabilir.
Öyle hareket yapacak.
Şunun üstünde bir şey mi var? Oraya çıkılıyor mu?
Bakalım. Şöyle çıktık. Şurada bir şey var. Bence bunu oraya koyacağız galiba.
Atacağız herhalde.
Oha, ne oldu be? Ha, bunu biz seçiyoruz galiba. Nereye koyacağımızı mı seçiyoruz?
Hmm. O deminki şeyin olduğu yerin ortasına koyalım.
Hangisi orası?
Şu kapı mı?
Vallahi bilmiyorum. Şu toplamda bak beş tane yer var galiba. Ya da dört tane. Yok. bir, şu. Yok, üç tane yer var. üç tane yer var aynen. Bunlardan bir tanesini koyacağız.
Bakayım da şöyle görünüyor mu?
Geldiğimiz kapı, hani temin baktığımız kapı, anlamadım vallahi hangisi. Şu değil. Buralar değil yani sanki. Çünkü tekli bir yerde gibi sanki orası.
Hı hı, şurası ya.
Koy bakalım oraya.
Nasıl koyacağız?
Şununla koy bakalım. Ha, bastık, ne oldu? Açıp kapatıyor bunu bak şöyle.
Aa,
Şeyi değiştiriyor bu. Akışı falan değiştiriyor galiba.
ray gibi bir şey var.
Ray ve şeyi değiştiriyor sanki. Ufak bir puzzle gibi bir şey. Ha bak, rayı değiştiriyor harbiden bak tam.
Hmm.
Şöyle yapsak.
Bir şey çalışmıyor ki şu an.
Exit diyelim. Ben üçünün de yerini değiştirdim. Bu bir ray sistemini kontrol eden bir değiştiren bir şey bu böyle. Belki bunu değiştirdikten sonra aşağıdaki şey yaparsak olabilir. Bir şeyler. Bizim gittiğimiz yer şurası mıydı? Yok. Hangisiydi ya?
Şurasıydı galiba değil mi ya? Evet, burasıydı galiba. İki tane yer vardı. Şimdi deneyelim bu ray. Bak, rayları buraya mı aktarmamız gerekiyor acaba? Bir daha deneyelim bakalım. Bir şey olacak mı? Zaten basıyorum, kendi bir şeyler yapıyor. Ha, şu şeyleri açmamız lazım bizim yani. Yandakileri de onlar da takılı kalması lazım ki. Benim anladığım kadarıyla gene şu, bak burada da bir yol var mesela sağ tarafta.
Bir git bakalım, belki bir şey, başka bir şey yapacağızdır.
Valla bu neymiş? Burada da gene böyle bir şu, bu da mı ray gibi bir şey ya? Ya burada sanki bir ray sistemi gibi bir şey. Bak oradan bir şey koyup onu alacak galiba o.
Hmm.
Değil mi? Kol o sanki o.
En son buraya gelecek herhalde. O bizim bir önceki açtığımız yerden
Hmm. Buradan da bir şey yaptıracağız herhalde ona.
şuraya yerleştireceğiz.
Büyük ihtimalle. Ama anlamadım. Şurada da bir şey var. Oha, asansörmüş burası bak. Yukarıya çıkıyoruz. Oha. İlginç. Oyun çok sakin. Hiç ses mes bile yok oyunda ya. Oha, mekana bak. Biraz daha açık bir yere çıktık bu defa. Şurada yine bir panel var da ne işe yarıyor bilmiyoruz. Gene elini falan sokacak herhalde. Baya büyük bir puzzle var bence burada. Bak oradan bir şey alacak herhalde normalde. Alamadı gene. Bunu aşağı falan mı atacak? Ne yapacak oradan? Buradan zaten gidecek bir yer yoktur herhalde. Baya büyük bir puzzle var bence burada. Mesela bunlar ne böyle? Burada araba gibi bir şey var. Ya şey, tren yolundan gidecek herhalde. Yani bu oyun biraz şey, sıkıcı bir oyun. Bence şey olarak araştırman lazım yani. Hepsini tek tek deneyeceksin. Nasıl açılıyorsa. Mesela burada da bir şey bulduk. Buraya basamıyoruz ama. Şey değil yani, öyle aksiyon çok beklememek lazım bu oyunun.
Sen ne diyorsun ki be?
Yani zaten oyunun kasması beni kaybetti. <laughs> Ya böyle kasan bir oyunu oynamam yani açıp da.
Evet, aynı yere döndük. Şöyle burada bırakalım o zaman. Bence fena değil oyun da tabii şey değil.
Yani çok ultra süper grafikleri de yok bence.
Çok bir şey.
Yani böyle mekan falan eh bence böyle süper bir mekanda değil yani.
Yani biraz bence Elia'nın mabedi gibi bir yer burası ama. Oralara bayağı ya Alien olsa daha iyi kesin yaparlardı da.
Bence Alien olsa daha iyi yaparlardı gibime geliyor.
Bu zaten böyle bildiğim kadarıyla bağımsız bir stüdyonun oyunu. Ama değişikmiş.
Ben çok beğenmedim.
Yani evet, şey değil böyle çok oynanacak bir tarafı. İlla ki vardır bir bulmaca tarafı, belki hikayesinde bir şeyler vardır da oynamak lazım yani. O yüzden Scorn'u şimdi burada bırakalım. Başka oyunlarla devam edeceğiz sonra gene Game Pass üzerinden. Çok teşekkür ediyoruz. Yeni yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.